Merhaba, ben Tuba Kaytaş. Birazdan sizlerle her sabah uygulayabileceğiniz on dakikalık bir nefes seansı yapacağız. Bu çalışma için lütfen kendinizi güvende hissedebileceğiniz bir yer seçin. Daha etkili bir çalışma olsun istiyorsanız yatarak yapmanızı tercih ederim. Kuantum nefesi, nefesimizin en doğal, en bütünsel şeklidir. Nefes karında başlar ve bütün vücuda yayılır. Bu nedenle nefese başlamadan önce nefes alırken karnınızın şiştiğinden, nefesi verirken ise karnınızın indiğinden emin olun. Nefes alırken karnınız şişsin, nefesi verirken karnınız insin. Diğer dikkat etmemiz gereken şey ise nefesi bağlantılı almaktır. Bizler nefesi bağlantılı aldığımızda kendi özümüzle bir bütün oluruz. Duygu ve düşüncelerimizin ötesine geçeriz. Dışarıda aradığımız, arzu ettiğimiz her şeyin bizde var olduğunu hatırlarız. Unutmayın, buraya bir nefesle geldik. Ve bu nefeste Allah'ın doksan dokuz isminin enerjisi mevcut. Sevgi, huzur, neşe, kutsallık, güç, güven, arzu ettiğimiz her şey nefesimizde saklı. Hadi aldığımız nefeslerle ne kadar güçlü olduğumuzu hatırlayalım. Şimdi gözlerinizi kapatın ve derin, bağlantılı nefesler almaya başlayın. Aldığınız her nefeste gevşeyin ve rahatlayın. Derin ve bağlantılı nefesler almaya devam edin. Aldığınız her nefeste gevşeyin ve rahatlayın.
Her zaman bağlantılı nefesler almaya devam edin. Nefes almaya devam edin. Aldığınız her nefeste ne kadar değerli ve ne kadar özel olduğunuzu hatırlayın. Derin ve bağlantılı nefesler alın. Nefesinizin daima karında olduğundan emin olun. Ellerinizi karnınıza koyabilirsiniz. Nefes aldığınızda karnınız şişsin. Nefesi verirkense karnınız insin. Şimdi size söyleyeceğim her şey bilinçaltınıza kaydolacak ve kendinizi her zamankinden daha güvende ve daha güçlü hissedeceksiniz. Nefes almaya devam edin. Al, ver, nefes al, ver, hiç bırakmadan. Elleriniz uyuşabilir. Bu çok normal. Sadece nefes almaya devam edin. Aldığım her nefeste kendime olan güvenim daha da artıyor. Aldığım her nefeste geçmiş düşüncelerimin yerini güzel ve yapıcı düşünceler alıyor.
Şu anda zihninizden birçok düşünce geliyor ve geçiyor olabilir. Sadece izin verin. Onlara tutunmayın. Sadece izin verin ve nefes almaya devam edin. Nefes almaya devam edin. Düşüncelerinizin, duygularınızın gelip gitmesine izin verin. Onlara tutunmadan sadece onları izleyin ve sadece niyet edin. Aldığım her nefeste geçmiş düşüncelerimin yerini güzel ve yapıcı düşünceler alıyor. Ben yaşamın akışına ve geleceğime güveniyorum. Bu hayatta güvenle ve zarafetle ilerliyorum. Bizler duygularımız değiliz. Bizler düşüncelerimiz değiliz. Bu yüzden sadece izin verin. Onları değiştirmeye çalışmadan, onlarla savaşmadan sadece izin verin ve bırakın onların hepsinin yerini güzel ve yapıcı düşünceler alsın. Bu aldığınız nefeslerle mümkün. Bu yüzden derin ve bağlantılı nefesler almaya devam edin. Aldığım her nefeste içimdeki gücün, sevginin ve yaratıcılığımın farkına varıyorum.
Nefesiniz derinleştikçe düşünceleriniz güzelleşmeye başlayacak. Düşünceleriniz güzelleştikçe size acı veren duyguların yerini huzur veren duygular alacak. Bu yüzden nefes almaya devam edin ve aldığınız her nefeste ne kadar değerli ve özel olduğunuzu hatırlayın. Aldığım her nefeste düşüncelerimin yerini güzel ve yapıcı düşünceler alıyor. Kendiliğinden, doğal olarak. Aldığım her nefeste tüm hücrelerim yenileniyor. Ve ben kendimi her zamankinden daha enerjik, daha sağlıklı ve daha güçlü hissediyorum. Bu yüzden derin ve bağlantılı nefesler alıyorum. Nefesi aldıkça nefesim kolaylaşıyor ve derinleşiyor. Bu yüzden de yaşamım bana en kolay ve en güzel şekilde akıyor. Bolluk ve bereketle, sevgiyle ve neşeyle, sağlıkla ve güçle. Bu yüzden derin ve bağlantılı nefesler alın.
Nefesi derin alın ve kolayca bırakın. Nefesim kolay, yaşamım kolay. Aldığım her nefeste yenileniyorum. Ve yenilendikçe yaşamıma güzel tecrübeler çekiyorum. Beni ilerleten, beni güçlendiren güzel ve yapıcı tecrübeler çekiyorum. Şimdi nefesinizin daha da derinleşmesi için derin bir nefes alıp diyerek tonlama yapacağız. Şimdi birlikte yapalım. Derin bir nefes alın. Şimdi bu sessiz ve güvenli noktadan kocaman bir niyet yükseliyor. Güne güzel bir niyetle başlayalım. Bugünün ve bundan sonraki yaşamının nasıl geçmesini istiyorsun? Hangi düşüncelere sahip olmak istiyorsun? Hangi duygulara sahip olmak istiyorsun? Yapmak isteyip yapamadığın şey ne? Şu anda yapmak istediğin şeye odaklan. Kendini nerede görmek istiyorsun? Nasıl bir hayat yaşamak istiyorsun? Yapmak istediğin şeye odaklan.
Ve nefes almaya devam et. Aldığın her nefes sana yardım edecek. Aldığın her nefes seni destekleyecek. Bu yüzden nefes almaya devam et. Şimdi yapmak istediğin şeyi tüm duygularınla yaşa. Onu içine çek. Tüm hücrelerinde hisset. Ve Allah'a teslim et. Yapman gerekeni yap ve Allah'a teslim et. Şimdi nefesini sakinleştirebilirsin. Ve bu şekilde biraz daha dinlenebilirsin.